Akşam akşam yenilebilecek en lezzetli ve en hafif yiyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin. Kızgın tavamıza yağımızı koyuyoruz. Yağın üzerine de şöyle kanatları dizdim. Pişmeye bıraktım. 15 dakika sonra üzerine şöyle soya sosu gezdirdim. Daha da hiçbir şey, ne baharat ne de başka bir şey, tuz ekleyeceğim. Hiçbir şey. Sadece soya sosuyla yapacağız. Yanına da salatamı yapıyorum. Beyaz lahana ve kırmızı lahana üzerine limon suyu ve sarımsaklarımı ekledim. Az bir tutam da tuz yani ekledim arkadaşlar. Zeytinyağı gezdirdim. Nar ekşisi gezdirdim. Ve benim en çok sevdiğim hardal ekledim ve iyice elimle karıştırdım. Sonra geri kalan malzemelerim yeşil soğan, rendelenmiş havuç, rendelenmiş turp ve biraz da renkli biberlerimi ekledim. Siz isterseniz salatalık da ekleyebilirsiniz. Böylece hafif hafif karıştıralım. Çok da ezmeden, suyunu çıkarmadan. Tavuklarım da bakın kızarmaya başladılar. En son görüntüsü bu.